Beşinci soru. Bakın bir tablo verilmiş. Kuru yemişlerin kütleleri ve oranlarıyla ilgili tabloya soru inceleri. Soru köküne bir bakalım. Yukarıdaki tabloya göre badem, fındık, fıstık ve leblebi karıştırılarak bir kuru yemiş paketi hazırlanacakmış. Buna göre bu paketteki leblebinin bilinmiyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunu arıyoruz. Kütlece yüzde oranı kaçtır? Şimdi şöyle başlayalım. Bizim karışımımızın %35'inin fındık olduğunu ve bunun da kütlesinin 560 grama denk geldiğini bildiğimizden dolayı %100'ünü ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Bulabilirsiniz. %35'i 560 gram olan bir karışımın %100'ü acaba kaç gramdır dedik. Şöyle yüzdeleri atabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Buradan 5'e böldüm 7. 5'e böldüm 20. 7 kere 8 56, burada 80. İçler dışlardan x. 20 kere 80 oldu. 1600 gram. Tamamını bu şekilde bulabildik. Bakın 1600 gram, 400'ü badem, 560'ı fındık, 240'ı fıstık olduğuna göre leblebi miktarını bulabilmek için bunları toplayalım. 400, 560, 240 toplamından 0, 10'un 0'ı elde var 1, 5, 10, 12. 1200 gram şuradaki 3 tane madde. 1600'den 1200'ü çıkarttığınızda sevgili arkadaşlar buradan 400 gramının leblebi olduğunu ne yaptınız? Bulabildiniz. Tabii ki buna göre bu paketteki leblebinin kütlece yüzde oranı istendiğinden dolayı bizim toplam karışımımız 1600'dü. 1600 gramın 400 gramı leblebi olduğuna göre bu yüzde x'e denk gelir dediniz ve içler dışlar çarpımı yaptığınızda 400 1600 sadeleşecektir arkadaşlar. Burada 4 kaldı, burada 1 kaldı. 4 tane x'in 100'e eşit olduğu bir yerde x eşittir 25 çıkar ki bunu zaten yüzde oranı olaraktan %25 olduğunu ne yaparsınız söylersiniz. İstenilen seçenek A seçeneği olabildi.